Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abim, ben, kardeşim o Brawl Stars oynuyoruz. Kardeşim ikide bir oyuna bakmıyor. Bize baktığı için oyundan çıkıp duruyor. Aa, neyse. Herkes hazır yapsın. Dur abi, abime diyeyim. Hamza oyuna bak. Hazır. Hazır.
Çabuk abi çabuk.
Ver. Hazır ver.
Hazır vermek.
Bak ben olmasam gidiyordum. Evet arkadaşlar, bu maçı yüzde bin alacağız yani. Bu bir maçı yüzde bir milyon alacağız.
Ama
Kardeşim işte böyle ismini kafadan atmış gitmiş ismi. <laughs> Neyse. Şimdi biz oyunumuza geçelim. Dalga edeceğim. Ben ultisini boşa kullandırdım Nita'nın. Gördünüz mü? Abim sesli konuşabiliriz.
tamam.
Kardeşim de videodayız. Ayıp olacak diye sesli konuşmuyor. Kardeşim yabancılarla değilsin. Arkadaşlarımız. Onlara video çekiyoruz. Ama onlar bizi sevmiyor. Bizi bir abone olmuyor yani. O yüzden ben çok çok üzülüyorum.
Niye bizi sevmiyorsunuz? Niye bizi seviyorsunuz?
Bak abi de abim de sinirlendi, öldü. Hadi abi.
Ben de lan.
Abim yanımızda değil.
Lan öldüm.
Ulan gel lan buraya, beni delirtmeyin lan.
Ben de sinirlendim.
Deli ettiniz ulan. Deli ettiniz, vuramıyorum. Allah belanı. Adamsın sen Hamza. Arkadaşlar bir abimle Hamza'da El Primo var, bende yok. Kardeşim yani Hamza işte daha yeni El Primo çıkardı.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Düşünebiliyor musun?
altmış kupada o El Primo çıkardı. Ben de altmış kupada Rosa. Evet. Benden beklenecek bir performans ve ben yıldız oyuncu. Yani arkadaşlar siz de bekliyordunuz benden yıldız oyuncu olmayı.
Hello, hello, hello.
Hadi Hamza hazır yap. Hemen Abdüş abiye de söyleyeyim. Abdülkadir. Hazır ver. Hazır ver.
Time to take care of the weeds.
Abdüş abi ne yazıyor?
Ben de pişireceğiz.
O Hamza yazdı.
Annemin telefonundan oyna yaz, tamam mı? Annemin telefonundan oyna.
<laughs> Çocuk şaşıracak şimdi ya abi. Ya abi bu kadar da sinir. Ha tamam atma diyor. Aferin. Büyüklere aferin denmez, tövbe tövbe. O benden büyük. Yani sonuçta iki üç yaş.
Rosa is my name, botany's my game. Pedals to the metal.
Ben nasıl yapacağım ya?
Time to take care of the weeds.
Nasıl yapacağım abi?
Out of my way.
Boş ver. Hamza hadi herkes hazır yaptı.
Pain and for glory!
Ben öyle göstereyim sana. Heh.
Rosa is my name, botany's my game.
Ben de El Primo varken yeneyim.
Leave me alone.
Tabii ki de olmaz. Bir vurdum bir vurdum. Çok güzel vurdum ben.
Çok güzel vuruldun bence.
Leave me alone.
<laughs>
Abi.
Hamza ölünce git anneye söyle. De ki anne video çekiyoruz. Birazdan vereceğiz telefonunu, tamam mı?
Hı.
Arkadaşlar iyi.
Time to take care of the weeds.
Şimdi birazdan size bulla e, boss savaşında yapılmış en iyi taktiği göstermeye çalışacağım. Çünkü hiç kimse izin vermez Allah. Kaçalım şöyle bir.
Abi ya.
Allah belanı versin.
Leave me alone.
Ne duyma.
Nasıl çıkıyorsun ya? Ya herkes öğrensin Hamza.
Tamam. Ben de herkes öğrenmişim.
Hamza ben ondan oynasam.
Ne diyor?
Arkadaşlar şimdi bun, bundan kardeşim oynayacak. Niye diye sorarsınız. Ee, ben el
Ben ne sen yok.
You're having a laugh.
bak o oynayan El Primo'yu izleyin, tamam mı? O El Primo çok güzel bir taktik yapacak ultisiyle. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi anlaşma anlaşma. Değil mi? O zaman hemen bu oyun bitince şeye geçiyoruz.
Rose to the occasion.
Ben hemen videoyu durduruyorum. Bu oyun bitsin. O taktiği göstereceğim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur da ama o aksesuarla bu farklı bir taktik. Şimdi durdurabilirim.
Arkadaşlar öldük ama hiç sorun değil. Çünkü ben şimdi kardeşimin telefonuna geçeceğim.
Time to take care of the weeds.
Onda oynayacağım. Siz şu an e, kardeşimi izleyeceksiniz. Bir dakika. Ah, Hamza. Onunla kal. Onunla kal. Dur bekle. Arkadaşlar şimdi e, ben El Primo ile oynayacağım kardeşimin telefonunda. Bu telefonda El Primo çıkmadı. E, o yüzden kardeşim oynarken hep bir El Primo'yu izleyin yani. Tamam mı? El Primo'yu izleyin, size çok güzel bir şey göstereceğim.
El Primo!
Herkes hazır versin. Hazır ver kardeşim, hazır hazır.
Rosa is my name, Botany's my game.
Sen hazır ver Hamza.
Verdim hazır.
Hazır ver. Hazır ver. Yanlış. Hazır ver hadi. Abi hadi ya abi.
I'll fix this situation.
Sayın yazıyor yerde bu.
Ha tamam.
Bu sayın.
Abim de hazır verdi. Şimdi arkadaşlar oradan El Primo'yu çok iyi izleyin, tamam mı?
Rosa is my name, Botany's my game.
Abi ben niye bunu oynuyorum? Bunun
Hamza o çok canlı o yüzden.
kaç gündür oynamamışsın? Bir kere oynadım.
Don't bother.
Lan o daha demin oynuyordun ya bununla. Bununla acaba kupayı kim kaldı?
Ah,
Daha yeni yükledik. Evet arkadaşlar şimdi ultim de oldu. Ben El Primo'yu şu an beni izlemeyi çok kolay şey yap. Gel kanka kanka gel gel gel. Gel gel gel.
Abi vursana.
Lan abi. Allah ulti yanlış yere gitti, Allah kahretsin.
Hello, hello, hello.
Kolay Hamza iyi dayan, kaç. Kaç ya kaç.
Böyle oynamayı bilmiyorum.
Tamam bir şey olmaz. Tekrar. Tekrar bunu yapana kadar olmaz. İzin vermem, bunu yapacağız.
Hello, hello, hello.
Hamza. Bak sinir oldum ha. Gördün mü, adam da sinir oldu.
El Primo!
Hı.
Showtime.
Konuşalım.
Takımdan çıkmak ister misin?
Pedals to the metal.
Bak Apış abi de çık diyor takım.
Let's go get him.
O zaman
Tamam oldu.
Ben güzel oluyorum.
E, öyle oyuna girmez. İstediğin bir karakter ol. Shelly hariç. Colt alabilirsin. Jesse, Nita, bu.
Kal.
This is too easy. Too pretty for pain. Too pretty for pain.
Hadi.
Time for trouble.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Şu kardeşim yüzünden bir gösteremedim.
Çünkü
Abi hazır yap.
Watch out. Here I come.
Bir dakika Hamza ya. Ha, sen ha, çıktı işte.
kim? Kim? Abim.
Oyundan çıkmış tamam.
For pain and for glory.
Yok oyundan çıkmamış. Ben yanlış. Neyse arkadaşlar siz yine de beni izleyin.
Time for trouble.
Bir şey yapmam lazım. El Primo'yu tekrar izleyin o ekrandan. O ekrandan bana ne? Anladın mı? Pek anlatılası bir şey değil ama anlarsınız ya. Yani taktiği öğrenmek isteyenler anlamıştır kardeşim. Ben bir şey demiyorum. Taktiği öğrenmek isteyen anlar. Bakın iyi izleyin şimdi. Atamadım kardeş, atamadım. Bu kadar şans yok. Abi atamadım ya. Ulti. Şanslı oynadım. Arkadaşlar aslında bu taktiği hiç denemedim. Sizle beraber denemek çok eğlenceli olur. O yüzden. Yani sizle beraber tabii. Siz benim kardeşim gibisiniz, anladınız mı? Ha, öldüm, geberdim.